Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Mustafa Hekimoğlu kariyerin ikinci bölümündeyiz. En son transferlerde kalmıştık. Transferlere bakalım. Mert Şahin. Bu paraya daha iyi birisini alabilir miyim bilmiyorum. Mert Şahin ama bir bakayım ya kadroya. Mert Şahin kalsın. Çünkü ben size bir diziliş önerin demiştim. Ve birinci videomuzdaki yoruma bir kişi yazmış. 3-5-2 dizilişi ve o dizilişe geçeceğim. O yüzden Mert Şahin'i satmayacağım. Direkt şöyle yapalım hatta. Lacombe iyi bir para, hemen satalım. Hiç düşünmeden. Lacombe kaçtı. Lacombe Appendix 62. Ben bir kaleci alıp geliyorum hemen. Ve arkadaşlar biraz kazıklandık gibi. Ama 60-65 yapınca da bizim kaleci Lacombe'den diğerleri çok kötü. O yüzden 65-70 arası aldım ve 67'lik bir kaleci aldım. Ben de 850k vardı. Bu da 760k'ydı ama 840 bile verdim, gelmedi. En sonunda bizi şey yaptı. Neyse, 3-5-2 dizilişine geçelim. 3-5-2 dizilişi birden en iyi kadroyu kursun. Şu an böyle mi? Evet. Ne yapalım? Sağ kanat, sol kanat yedeğimiz var. İki orta saha, evet. Stoper, stoper, sağ bek, sol bek. İki orta saha. Bize ne lazım biliyor musunuz? Bir stoper mi satayım? Aynen, bir stoperi satacağız. Bir M D O alacağız. Bir de kaleci yedeği. O da zor tabi. Şu Karabacağı satacağım zaten. En pahalı olduğu dönemin son senesinde. 120k mı? Tam kaleci yedeğimiz olmasın arkadaşlar, o zaman ne yapalım? Ama orta saha yedeğimiz olmasa da olur. Bu para kenarda dursun bence. Evet, bence kenarda dursun. Veya ne yapalım biliyor musunuz? Karadağ'ı satacağım. Yerine daha iyi bir stoper alacağım. Zihnim dedi. Öyle yap, öyle yap. Ben transfer yapıp geliyorum. Ve arkadaşlar 61'lik bir stoper aldım. Türkiye'den gittim yine, Türklerden. Daha şeyi bulamadım ya. Güzel yoktu. Böyle devam edeceğiz. Maçın skoruna gidip gelelim. Bakalım kaç kaç bitecek. Arkadaşlar videomuzun konusu olan Mustafa Hekimoğlu sakatlandı. Evet, basacağım kit de. Bu videonun yorumlarına söyleyin, yazın. Videoyu çektiğim kişinin yani Mustafa Hekimoğlu bundan sonra sakatlandığında şey yapayım mı? Kit basayım mı? Şu an basacağım. Bundan sonra size yorumlara bekliyorum. Lütfen yazmayı unutmayın.
Hadi devam edelim. Arkadaşlar pardon geçtim. 3-2 yendim ve 2 puan fark öndeyim. Lige şu an lider gidiyoruz ve Gökhan İnce gelişmiş. Mustafa kadar potansiyeli hiç kimse yok. Şuna bak. Kalecimiz hiç potansiyel değil ya. Ha, belki seneye birkaç sene sonra birileri ister veririz. Maçımız o kadar çok da değil, az da değil. Birinci lige bakalım. Fenerbahçe şampiyon götürüyor. Bir maçı az olsa da. Beşiktaş ikinci sırada. Trabzon 3, Galatasaray 4. Bence hiç gerçekçi değil de. Neyse. Gol krallığında Mustafa 14 golle. Asist krallığında yokuz. Bunun için ne kadar istiyor bu arada antrenman? 256K. Tamam, biz videomuza devam edelim. Arkadaşlar nasıl oldu bilmiyorum ama Arnavutköy Belediyespor'da 4-0 mağlup ettik. Ve Kastamonu Spor'la aramızda 2 puan fark var. Ya peşimizden geliyorlar. Öyle yani. Evet, kadronun en iyi hali buymuş. Neyse haydi be Mustafa geliş be. Menemen Spor maçını oynayalım gelelim hadi. Kendi evimizde puan kaybı yaşıyoruz ve Menemen Spor'da karşı kendi evimizde 1 puan 2 puan bırakıyoruz ve 1 puanla razı oluyoruz. Böylelikle Kastamonu Spor'la aynı puana denk geliyoruz. Böyle kadersiz işte bizde. Hadi bir dahaki maça geçelim. Ve Kastamonu Spor'a 2-0'dan 3-2 geri dönüş yapıyoruz. Ve kırmızı kartı son anda gördüler bu arada. 84'te gördüler. Yani kendi hakkımızla kazandık. Helal bize, helal helal. Nasıl kazandılar bilmiyorum ama başardılar bir türlü. Mustafa ile gol krallığında, asist krallığında kimsemiz yok. Fakir fukara ve Kastamonu Spor bu maç kaybetmiş. Farkı tekrar 3'e çıkardık. Bu arada transferler gerçekleşmiş. Fenerbahçe ofansif orta saha yani MOO almış. Diomendo diye Rangers'tan. Napoli Oosterwolde'yi satmıştı. Allah Allah. Türk takımlarına bakalım önce transfer. Kasımpaşa almış. Bilgeç, Adana Demir, Beşiktaş ve Galatasaray transfer yapmamış mı? Yapmamışlar. Peki tüm transferler dersek. Böyle işte. Daha kötüleri var yani, bakmayalım da önce. Neyse. Alp Köse Er kim ya? 45. Bu ne lan? Eyüp Spor'dan Kelkit Belediye'ye gitmiş. Neyse. Tamam, biz devam edelim. Bu arada şuna bakayım bir dakika. Fenerbahçe Allah aşkına onu yedek mi yaptı, oynatıyor mu? Yani Szymański falan vardı orada ama. Szymański var, niye? Yedeğe almış. He yok, oynatıyorlar. Acaba o da kim var? Neyse. Baksanıza gerçek hayatta Maximin gitti. Hala var. Talisca yok mesela. Talisca.
Tamam. Hadi devam edelim. Bu sefer de Fethiye'yi 5-0 yendik, anlamadım. Abi ne yeni işler ya. Ne yapacağım ben ya. Neyse, Beşiktaş, Ankara falan filan. Aha, Mustafa gelişmiş. Oley. Ve takımımızı da size göstereyim arkadaşlar. Piyasa değeri takımımızın 4.8 milyon. Transfer bütçemiz çok yüksek. 22 yaş, 22,5 yaş ortalamamız var, bence iyi. Ya Mustafa takımın neredeyse en iyilerinden. O yüzden ben böyle bir şey yapmak istiyorum. Numaralardan geleceğim. Mustafa'yı 91'den ne yapalım? Şimdi yapacağım, bir dakika. 10 numara başmış, boşmuş ve Mustafa Hekimoğlu'na 10 numarayı verdik, hayırlı olsun. Hadi devam edelim. Bu maçta 2-0 yendik. Farkı 5'e çıkardık. Hadi devam edelim diyelim. Ayberk kaygısız. O da bir overall artmış. Helal helal. Herkese teşekkürler. Piyasa değerimiz ne kadar oldu? Piyasa 4.8 yine aynı. Neyse hadi devam edelim. Bu maçı da 3-0 yeniyoruz. Ve Yılmaz Yılmaz da gelişti. Hadi devam edelim. Somaspor'u 3-1 yeniyoruz. Ve bu maçta 1-1 kalıyoruz. Mustafa Hekimoğlu 63 oldu. Sizce burada ne yapayım arkadaşlar ya? Ya adam kırmızı gördü, kırmızı. Ve 1-0 kaybediyoruz. Aradaki fark gittikçe azalıyor. Mustafa'sız bir şey yapamıyoruz neredeyse. Ve 2-0 kazanıyoruz. Maç farkı bir maç az ve aradaki fark 5. Bu maçı da 3-0 yendik ve Mustafa Hekimoğlu geri dönüyor. Aksaray Belediyespor'u da 3-0 yeniyoruz ve bir maç eksiği olan Kastamonuspor'a karşı 7 puan farklı önde. Mustafa atsa da yeterli olmuyor. Ve aradaki fark 3'e düşüyor. Aldık. Kepespor'dan da 1-0 1 puan alıyoruz. Ligde puan durumu yine aynı. 2-2 kaldık Spor'la, fark yine aynı. Diyarbakırspor'u 10 kişi 1-0 mağlup ediyoruz ve fark durumu yine aynı. Adana 0-1 FK'ya karşı 1-0'dan 5-1'e çevirdik lan. Puan durumu ya yine aynı. Arnavut Belediye Köyü de mağlup ediyoruz ve aradaki fark 5. Son iki maç ve aradaki fark 5. Haydi bismillah. Menemen Spor'da 4-1 mağlup ediyoruz ve ligi namağlup kazanıyoruz. Göstermiyor ama kazandık ligi. Hayırlı olsun ve Mustafa Hekimoğlu artmış. Hadi devam. Ve Kastamonu Spor'a da berabere kalıyoruz. Arada fark 5 ve Ligi kazanıyoruz. Yarı final. Final, evet. Ben bu maçı da yapıp geleyim. Ve lig atlıyoruz artık. Lig atlıyoruz. Ligi de kazandık. Hayırlı olsun. Hemen geçiyoruz. Hadi bakalım. Onur'dan geç. Mustafa Hekimoğlu. Şaka ya. Lautaro. Courtois ve Mbappe. Arkadaşlar burada durduruyorum. Buradan sonra artık size kalmış. Bir dahaki videomuzda Tuzla Spor'a mı gidelim? Yoksa bu kulüpte kalalım mı? Yorumlara bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.